Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji e, uzmanlık alanı son yıllarda giderek popüler hale gelen bakteriyel, viral, paraziter e, ve fungal olmak üzere pek çok mikroorganizmanın neden olduğu enfeksiyon hastalıklarının tanı ve tedavisiyle yakından ilgilenen, ona hem laboratuvar boyutuyla katkıda bulunmaya çalışan hem de e, uygun antimikrobiyal ajanların e, seçilmesi, gerekirse bunların kombine edilmesi yoluyla e, bu hastalıkların tedavi edilmesine e, katkıda bulunan e, ve bu konuda hizmet veren bir branştır. E, farklı ülkelerde farklı sürelerle olmakla birlikte üç, dört ya da beş yıllık bir eğitim alındıktan sonra enfeksiyon hastalıklarının hem laboratuvar tanısıyla yakından ilgilenen hem de bir takım antibiyotikler, bir takım antiviraller, antiparaziter ilaçlar ya da antifungal ilaçlarla son yıllarda özellikle immünsüpresif ilaç kullanan, organ nakli olmuş ya da H I V enfeksiyonu gibi bağışıklık sistemi baskılanmış kişilerdeki e, fırsatçı enfeksiyonlarda dahil olmak üzere gündeme gelen ciddi enfeksiyonların e, tanısına ve tedavisine katkıda bulunan bir branştır.